Froggu ve Nilüfer Yaprağındaki Matematik Macerası. Güneş gökyüzünde parıldarken gölet sakin bir şekilde dalgalanıyordu. Nilüfer yaprakları göletin üzerinde yemyeşil bir örtü gibi serilmişti. Froggu, her zamanki gibi neşeli bir şekilde nilüfer yapraklarının üzerinde zıplıyordu. "Zıplamak benim en sevdiğim şey," diye bağırdı. Tam o sırada Froggu'nun en yakın arkadaşlarından biri olan çekirge Zippy büyük bir sıçramayla yanına geldi. "Froggu, neden hep aynı yaprağın üzerinde zıplıyorsun? Daha fazla keşfetmek istemez misin?" dedi gülerek. Froggu gözlerini kısmış, göletteki nilüfer yapraklarını dikkatle inceliyordu. "Aslında bir oyun buldum," dedi heyecanla. "Nilüfer yapraklarını sayıyorum ve zıplarken matematik yapıyorum." Zippy kafasını kaşıdı. "Matematik mi? O sıkıcı bir şey değil mi?" "Hayır, hayır," diye bağırdı Froggu. "Matematik çok eğlenceli olabilir. Bak şimdi." İlk matematik oyunu, çift ve tek sayılar. Froggu büyük bir zıplama ile ilk nilüfer yaprağına atladı. Bir, dedi. Sonra bir sonraki yaprağa atladı. İki. Zippy merakla izliyordu. "Bu sadece saymak Froggu." "Hayır, bu sadece başlangıç," dedi Froggu gülerek. "Şimdi dikkat et. Eğer yaprak numarası çift sayı ise iki kere zıplıyoruz. Eğer tek sayı ise bir kere." Zippy güldü. "Bu eğlenceli olabilir," diyerek Froggu'nun yanına atladı. Bir, tek, bir kere zıpla diye bağırdı Froggu. İki, çift, iki kere zıpla. İkisi de kahkahalarla gölet boyunca zıplamaya devam etti. İkinci matematik oyunu, toplama ve çıkarma. Zippy bir anda durdu. "Hey Froggu, daha zor bir oyun bulabilir miyiz?" Froggu düşünceli bir şekilde kafasını salladı. "Hım, tamam. Şimdi toplama ve çıkarma yapalım. Her yaprakta toplama veya çıkarma işlemi yapacağız." Tak ilk yaprağa zıpladılar. Froggu bağırdı. "Üç yapraktayız. Üstüne iki ekle. Kaç oldu?" Zippy sevinçle bağırdı. "Beş." Bir sonraki yaprakta Froggu dedi ki, "Şimdi beşten bir çıkar. Kaç?" Zippy hemen cevapladı. "Dört." Gölet boyunca zıplayarak matematik yapmaya devam ettiler. Sonuç, matematiğin eğlencesi. Froggu ve Zippy oyunlarına devam ederken kaplumbağa Shelly ağır adımlarla yanlarına geldi. "Ne yapıyorsunuz bakalım bu kadar gürültüyle?" diye sordu. Froggu neşeyle cevap verdi. "Matematik yapıyoruz Shelly. Hem eğleniyoruz hem öğreniyoruz." Shelly gülümsedi. "Matematiği eğlenceli hale getirdiğinize göre sizi tebrik ederim. Beni de oyuna alır mısınız?" Froggu ve Zippy kahkaha atarak Shelly'yi de aralarına aldı. "Tabii ki Shelly. Göletin en matematiksel ekibi olmaya hazırız." O günden sonra Froggu ve arkadaşları gölette matematik oyunlarıyla hem eğlendi hem de öğrendi. Matematiğin sadece kitaplarda değil, gölette bile eğlenceli olabileceğini herkese kanıtladılar.